Herkese selamlar, Mini Star serisine hoş geldiniz. Size yine harika güzel şarkılar hazırladım, hem de tam 12 tane. Bu şarkıları çalması kolay bir şekilde düzenledim. Sizler de rahatlıkla çalabilirsiniz. Fakat bugün farklı bir amacımız var. Bu derste amacımız sesimizi güzelleştirmek ve bunun için çalışmalar yapmak. Zaten ben de bu şarkıları ona göre seçtim ve düzenledim. Umarım işinize yarar ve faydalı olur. Bu arada kanalıma abone olarak yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle bir gitarı alayım ve size bazı şeylerden bahsedeceğim. Twitch canlı yayınlarında konserler yapıyoruz biliyorsunuz. Burada arkadaşlarımızla sohbet ederken en çok şunu duydum. Ben gitar çalabiliyorum ama şarkı söyleyemiyorum. Yani söylesem bile sesim kötü, sesimi sevmiyorum. Bu yüzden ben katılmak istemiyorum veya söylemek istemiyorum tarzında yorumlar geliyor. Öncelikle sesimizin güzel bir şekilde duyulmasını istiyorsak doğru bir şekilde şarkı söylemeliyiz. Bunun için de müzik kulağı birazcık önemli. Aslında bayağı önemli. Yani müzik kulağınızı geliştirmelisiniz. Eğer ki müzik kulağınız yoksa. Bununla ilgili tavsiyelerimi ve kullanabileceğiniz mobil uygulamaları, internet sitelerini tanıttığım bir tane videom var. Hemen şuradan yukarıdan kartlar bölümünden veya açıklama kısmından da ulaşabilirsiniz. Bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Aynı şekilde Google amcaya ve YouTube'a da müzik kulağı nasıl geliştirilir veya müzik kulağımı nasıl geliştirebilirim tarzında sorular sorarak eğitici video ve makalelerden yararlanmanızı kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Bugün göstereceğim 12 tane şarkı zaten egzersiz niteliğinde ama gitar çalmayanlar için veya çalmak istemeyenler için de şöyle bir şey daha var. Günlük hayatımızda zaten bol bol böyle şarkılar dinliyoruz. Bu şarkıların karaoke versiyonlarını açıp lütfen o şarkılara eşlik edin. Karaoke yapmak sesinizi geliştirmeniz ve şarkılara eşlik edebilme yeteneğinizi de kesinlikle geliştirecektir. Karaoke yapmasanız bile evinizde, banyonuzda, işte kulaklıkta, yolda herhangi bir yerde şarkı dinlerken o şarkıya eşlik etmeye çalışın. Bazılarında evet Allah vergisi bir şey, sesi doğuştan çok güzel. Fakat bazılarımızınki o kadar iyi olmayabilir. Bu tamamen gelişimle ve eğitimle gidecek bir süreç arkadaşlar. Son olarak da şöyle bir şey söyleyeyim. Unutmayın ki 20-22 yaşına kadar da ses tellerinin gelişimi devam etmektedir. Özellikle ergenlik döneminde sesimize sahip çıkmak çok zor gelebilir. Bunun da farkında ve bilincinde olmanızı istiyorum. Evet, şimdi şarkılarımıza geçelim. Bugün klasik gitar kullanacağım. Sizler istediğiniz gitarda bunları yapabilirsiniz. İsterseniz ukulelenizde bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Fakat şöyle bir egzersiz olacak. Bunu en başından söyleyeyim. Bu 12 tane parçayı ritimle, arpejle çalmayacağız. Zaten akor basmak, akorlar arasında geçiş yapmak oldukça zor olduğu için bir de ritim ve arpej yaparak kafamızın iyice karışmasını istemiyoruz. Bu şarkılarda arkadaşlar sesimize yani sözlere odaklanacağız. Ben ritim yine gösteririm. İsteyenler yapsın ama egzersiz için bunu mutlaka tek vuruş. Bakın şöyle.
Böyle tek vuruş, akorları tek bir defa vurarak tuşe şeklinde yapacağız. İlk şarkımız İstanbul'da Sonbahar Teoman'dan. Şöyle AM akoruyla başlıyormuş. Ben şarkıların tamamını size çalıp söylemeyeceğim. Fakat gerekli yerlerde uyarılarımı bırakacağım. Onları dikkate alırsınız. Bu şarkı mesela şöyle sözlerle giriyor. Mevsim rüzgarları. Bakın böyle tek vuruş şeklinde bütün şarkılara gireceğiz. Ne zaman eserse o zaman hatırlarım. Akorların tamamını zaten görüyorsunuz. Vur vur çek, çek vur çek, vur vur çek, çek vur çek. Böyle bir folk ritmimiz var biliyorsunuz. Bunu bu şarkıda uygulamak isterseniz uygulayın ama benim tavsiyem dediğim gibi tek vuruş, gidin ve sözleri söyleyin. Akşama doğru azalırsa yağmur. Bakın hepsine böyle gidiyorum. Diğer şarkıya geçelim. Benim bu derdim. Evet, birazcık ritimsiz bu şarkı kötü oluyor biliyorum ama önemli olan sesimize odaklanmak arkadaşlar. Ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda. İsterseniz bunu da ritmi şöyle atabilirsiniz. İsyan. Vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur, çek, vur, çek. Evet, bir sonraki şarkımıza geçelim. Şarkılarda hiç durmuyorum. Bakın şarkıları bilmeniz zaten yeterli. Beni yak, kendini yak, her şeyi yak. Bir kıvılcım yeter ben. İster hop okşa, hop. <laughs> İster hep okşa, istersen öldür. Aşk için ölmeli aşk. Bu şarkıyı da böyle tamamladık. Akorları görüyorsunuz, onun üzerinden gidin. Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın, döndürür kalbimi çölle. Bakın bu <laughs> aslında bunun ritmi kolay. Sadece şöyle aşağıdan yukarıya bir çekiş yapıp susturun. Çek, sustur, çek, sustur.
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? Döndür kalbimi çölle. Böyle yapabilirsiniz ama dediğim gibi ritimsiz yapıyoruz biz. Gözünden akan yağmurlar. Bu işte güzel yanı bu arkadaşlar. Ritmi arpej düşünmediğiniz için nameler yapabilirsiniz şarkıların içinde. İçinde kopan fırtınalar eserken ruhumda hala. Bir sonraki şarkıya geçtik. Gecenin nemi mi düşmüş gözlerime. Daha demin gösterdiğim ritim bunda da geçerli. İsteyenler yapsın. Ben feleğin şu çarkına çomak sokarım. Ritim istemiyoruz ama. Ritim istemiyoruz'u o kadar fazla söyledim ki bu video içerisinde. Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Bu şarkıda yine güzel, sesinizi kontrol edebileceğiniz, nameler yapabileceğiniz bir şarkı. Sen bana yangın ol efendi, ben sana rüzgar gibi gidiyor. Söndü, söndü, söndürmüşüz feneri, salaş bir balıkçıda. Ya arpej de yaparız ama çok kafa karıştırır. P, I, M, A, M, P, I, M, A, M gibi bir arpeji var arkadaşlar. Vur kadehi ustam. Daha deminki ritimlerle aynı. Vur kadehi ustam, bu gece de sarhoşuz. Ben böyle söylemeyi tercih ederim. Dünya yıkılsa üzerime, dünya yıkılsa üzerime, son sözüm yine iki kelime, otur. Çoğu bugün arabesk çıktı herhalde. <laughs> Bu da folk ritimle ritim atılabilir bunda. Vur, çek, kapa, çek, vur, çek şeklinde. Senden kurşun geçer de geçmeyen bir sevdan var. Olur. Deniz üstü köpürür ey canım. Bunu da birazcık daha gırtlaktan söylemeye çalışın arkadaşlar. Hey <laughs> gibi. Hey canım, rinaray rina rinanay.
Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. İçinde bir kız gezer oy. Sesiniz yetiyorsa böyle bir oktav yukarıya da çıkabilirsiniz. Sen gülünce güller açar gül pembe, bülbüller seni söyler, biz dinlerdik gül pembe. Nererere. Hüzünler başıma vurdu yine, sevginin çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Orada her kiminleysen. Of, bayağı terlemişim ya. Tişört ıslandı. <laughs> Bayağı terledim arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. O zamana kadar bol müzikli günlerde kalın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.